Öğrenciler var. Eğitim konusuyla iç içeyiz, yüz yüzeyiz, bir aradayız. Yürekleri sevgi ile yoğurup, gülen yüzde gül olmaktır eğitim. İyiliği iyilikle çağırıp, duygulara dil olmaktır eğitim. Şehidinin kanı alinde terdir, eğitimle dökülen ter zaferdir. Aydınlığa doğru, aydınlığa doğru kutlu seferdir. Yarınlara yol almaktır eğitim. Altın tas içinde erdem sunmalı, Yunus gibi pınarlarda yunmalı, pergel olup Mevlana'yla dönmeli, derya, deniz, göl olmaktır eğitim. İncecik fidanı, taptaze fidanı büküp kırmadan, faydasız ilimle zihin yormadan, zirveye talipken düzde durmadan, Mecnun için çöl olmaktır eğitim. Saatleri geleceğe kurarak, gelmeyenin kapısına vararak, bilinmezi, bilinmezi mürşidine sorarak, hoşgörüde, hoşgörüde bol olmaktır eğitim. Asrın idrakiyle bakıp ilime, çağın silahıdır, sarıl bilime. Sözü güneş eyle, yükle bilime, hakikatle, hakikatle hal olmaktır eğitim. Eğitimde hedef, varlığa saygı. Eğitimsiz toplum taşır hep kaygı. Önce bilgi, önce bilgi esas, şuurla yargı, Yaradana kul olmaktır eğitim. Sarmalı havayı sabah nefesi, şükürle kalkmalı göğüs kafesi, zikri andırmalı kuşların sesi, kanatsıza, kanatsıza dal olmaktır eğitim. Beni sabırla